Selamun aleyküm arkadaşlar, Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu gördükleriniz Pekin ördekleri. Yavruları bayağı büyüdüler. Yeşilbaş ve normal Pekinler var içinde. Bunları şimdi arabaya koyduk. Kaz çiftliğinin oradaki gölün oraya getireceğiz. Bunlar da badikler. Buradaki yavruların en büyükleri bunlar şu anda. Bunları bir ara getirmiştik biliyorsunuz. Tekrar geri getirdik. Biraz daha büyüttük. Şimdi onları da getirip oraya e, gölün oraya yerleştireceğiz. Ve bunu sizlerle paylaşacağız inşallah. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, Kaz çiftliğine geldik. Şimdi Metin kardeşimiz Kango'nun arka kapağını açmaya çalışıyor. Biraz dışarıdan açılmıyor, bozuk. Aşağıya bastır Metin ha. Şimdi ördekleri ve kazları. Önce ördekleri çıkar. Şey, önce kazları çıkar. Kazlar biraz sıkıştılar. Fark etmez. Önce kazları getir. Metin direkt suyun içine sal. Direkt suyun içine. Direkt he. Evet arkadaşlar. Badikleri. <laughs> Ya ya ya. O bezi atma. Bezi içine bırak. Oo, badiklerimize bak ne kadar büyümüşler. Ne kadar büyümüşler maşallah subhanallah. iki, dört, altı, sekiz tane. Kaç tane? iki, dört, altı, sekiz tane mi bunlar ya?
Sekiz tane getirdik abi.
sekiz tane getirdik değil mi?
Aha.
iki, dört, altı, sekiz. Evet sekiz tane.
Şuna bak şuna, dalmayı öğrenmiş.
Hemen de daldı hemen hemen.
<laughs> Bak şunlara bak.
Ya.
Lan bizi ıslamayın hey.
Ya. <laughs> Bizi ıslatıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Tabii anaçlar da geliyorlar şu anda, merak içindeler. Ne oldu, ne bitti, kim geldi, kim gitti diye. Ördeklerin içine. Ördekleri de sal Metin. Ördekleri de sal, onları da görelim.
Şşt, kaçın şuradan, siz alıştınız yüzmeyi biliyorsunuz. Kaç. Kaç.
Evet. Şimdi de Yeşilbaş ve Pekin ördekleri geliyorlar arkadaşlar. Oo, içeride orada pisliğin içinde kirlenmişsiniz ya yavrularım benim ya. Şöyle bir güzellik görün ha. Hoppa!
Oh. Hadi dalın bakayım. <laughs>
Bunlar kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bunlar var vallahi sayısını bilmiyorum. on sekiz tane falan varlar. <laughs> Ne oldu ya? Ne oldu ya? Bunlar bir tökezledi.
Aynen aynen.
<laughs>
Yüzüm, bunlara can simidi alalım abi önce.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Öbürlerine.
Evet, ördeklere can simiti alacağız.
Bak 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 öndekine bak. Dalmayı öğreniyor bak.
Ya şöyle bir güzelce bir pisliklerinizi atın. Temizlenin güzelce bir. Yavrularım benim. Oho tren, bir sen eksiktin ya. Bir sen eksiktin ya. Her videoda geliyorsun ya. Evet, çok defa görüyorsunuz. Treni alıyor. Treni yani mekanını, evini korumaya çalışıyor arkadaşlar.
Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Evet. Ördekler burada. Badiklerimiz orada. Bunlar şimdi buranın yeni üyeleri. Yeni sakinleri. Hele suyumuz da aktı. Suyumuz da geldi. Çok güzel. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, suyumuz açılıyor otomatik. Böyle günde yarım saatte bir, bir saatte bir, on dakika, on beş dakika akıyor.
Abi dayanamıyorum, atlıyorum.
Metin de suya girecekmiş. Metin yavaş Metin, intihar etme Metin, burası öldürmez seni.
Abi atlayabilir miyim?
<laughs>
İzin var mı?
Atla atla.
Kaplıcalar kapalı ya.
Evet, Havza'nın kaplıcaları meşhur arkadaşlar, biliyorsunuz. Kaplıcalar kapalı olduğu için Metin kardeşimiz göle atlamak istiyor. Metin, e, şu kuluçka makinesinden boş çıkan kaz yumurtalarını getir de şu köpeklere verelim.
Efendim abi. Tamam abi.
Arkadaşlar, kuluçka makinesinden boş çıkan e, kaz yumurtalarını köpeklere vereceğiz. Neden köpeklere vereceğiz? Niye tavuklara değil de köpeklere veya horozlara değil de köpeklere? Çünkü bu dişi köpeğimiz hasta oldu. Yani uyuz kaptı buradan sokak köpeklerinden.
Bütün mü atıyorum abi? Böyle atıyorum değil mi?
He he, kır işte böyle ortadan bir ay ayır onu öyle at. Kır kır vur, vur kır vur sağlam kır vur.
Kırık abi zaten.
Tamam, kır ortadan onu kır. Ver ona. Kır kır kır, aç onu aç. Aç ha, at buna. Oğlum kızım. Anlamadı anlamadı. Gel al kızım al.
Gel.
Bak taşıvalı bunu yemeyebilir de. Al kızım al. Evet, taşıvalının şu an tedaviye ihtiyacı var arkadaşlar. Tedavi amaçlı ilacını verdik. Metin at ona bir, bir tane daha. Tamam, getir kurt kafaya da at bir iki tane. Buraya buraya. Buraya buraya.
Tamam ona vereceğim.
Korkuyor musun bunun yanından geçmeye? Dalmaz ki. Evet. Sevgili abonelerim, sevgili izleyen arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olun. Eğer şu an burayı seyrediyor ve beni duyuyorsanız rica ediyorum abone olun. Kanalımıza destek olun. Yani kanalı bile kapatmaya düşündüm çok. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yeni bir kanal açtık. İkinci bir kanalımız var artık, Bulut Farm diye. Ee, orada da hepinizi bekliyorum.
Bir tane daha atayım mı? Üç tane verdim ona.
Buna ver, buna, ona verme, buna ver. Ona da at bir tane daha ya. Var mı başka?
Beş var.
Beş lira at ona.
Teşleri at buna yesin. Kır at kır. Kır ez böyle ez bak.
Ezik abi ezik.
Aha, at.
Baksana beş yumurtasını bir anda yuttu.
Evet. Tamam onları da buna ver Metin. Onları da. Yapma oğlum. Kardeşlere dalma. Evet kırk defa yemini paylaşmıyor arkadaşlar ama Taşıvalı öyle değil vallahi. Taşıvalı'nın önünden gelip alsa hiçbir şey demiyor. Eğer yani mesela yerken bir ördek gelse veya bir kaz gelse önündeki yemi yese hiçbir şey demiyor biliyor musun Metin?
Aynen.
Önündeki yemi alsın bir şey demiyor. Bak o hemen horluyor. Duydun? Evet kızım. Kızıma ilaç vurduk. Şimdi tedavi olacak. İnşallah iyi besliyorum onu. Bugün bu yumurtalar onlara gıda olarak yeter. Bak o ördek sürüden ayrıldı, orada gitti. Oraya gitti, görüyor musun? Hemen arkadaşların yanına git hadi. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi Metin.
He.
Şunun zincirini şöyle avuçaya çekip oraya gitsene ya.
Gel.
Şuradan al onu. Bir şey olmaz. Dalmaz o, dalmaz. Git.
Abi bu takılmış bir yere.
Tamam getir. Betonla beraber beton var onda.
Gelmiyor ki.
Çek asıl da.
Bu bir yere takılmış.
Asıl asıl. Yok yok asıl sen.
Gelmiyor.
Gelir o sen asıl. Ya öyle kopartmaya bu asılma öyle açık ha. Ya Metin öyle değil Metin. Beton var ona bağlı. Şöyle çekerek asına ya. Nasıl çekemiyorsun bunu Allah aşkına Metin ya?
Dur bakayım abi, gelmiyor abi.
Betonla beraber getireceksin.
O bir yere takılmış.
Tamam o beton var ucunda diyorum sana. Ha öyle getir onu betonla beraber. Getir getir şuraya getir şuraya. Getir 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 şuraya kadar getir. Bunu ben buraya çekiyorum her gün o onu oradan getirip oraya getiriyor biliyor musun? Bak köpek onu alıp getiriyor işte ya. Tamam böyle iyi.
Yeter mi böyle?
Evet arkadaşlar taşıvalı beton e, betona bağlı burada. Betonu alıp gidiyor arkadaşlar. Taşıvalı'nın e, bu tel örgüye yanaşmasını istemiyorum. O yüzden tel örgüye bağlamıyorum. Çünkü tel örgüyü bozuyor arkadaşlar. Öyle bir acayip bir köpek. Hasta olduğu halde
Bak bak ördekleri çek.
bir şeyler yapıyor. Evet ördekler yüzmeyi öğrenmişler.
Öğrendiler.
Sahile vurdular. Ee, birlikte olun. Bir arada durun. Bir arada durmazsanız burada gidersiniz. Bak söyleyeyim size. O Amerikan. O Amerikanların şeyi yavrusu. O da anneyi kaybetmiş. Evet arkadaşlar. Ördeklerimiz burada. Badiklerimiz de sağda solda ve burada geziyorlar. Şimdi tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bulut Farm diye yeni bir kanal açtık. Ee, bu kanalımız biraz YouTube'daki horoz kanallarının şikayetleri üzerine veya horoz kanallarının taraftarlarının kıskançlık komplekslerine girip e, spam olarak beni bildirmesi üzerine videom ihtar aldı videolarım bu kanalda. İhtar aldım iki sefer. Yeni bir kanal açtık. Bu kanalı Almanya üzerinden açtık arkadaşlar. Yeğenimin üzerine Hamza diye bir yeğenim var. Onun adına yeni bir kanal açtık. Şimdi bundan sonra daha ağırlıklı orada yayınlar yapacağız.
Hepinizi o kanallara davet ediyorum. Bütün abonelerimi ve izleyicilerimi. Bu kadar. Evet. Kazlarımız zaten görüyorsunuz. Kazlarımız şu anda burada. Ee, ne kadar kaz oldu burada? Şöyle diyeyim. iki yüz yirmi civarında. Tabii ki evin orada daha yavrular var. Yumurtadan çıkacak, makineden çıkacak yavrular var. Yani şöyle bir üç yüz civarında olacaklar inşallah. Eğer yeni gelen kazlar buradaki adaptasyon sorununu atlatıp yumurtaya başlarlarsa yeniden tabii ki yumurtalar e, kuluçka makinesine koyacağız. Eğer adaptasyon olmazsa bu kazlarımız işte üç yüz civarında bir sayıyla beraber e, bitireceğiz. Bu videomuzun böylece sonuna geldik arkadaşlar. Son e, kaz çiftliğinin etrafının manzarasını şöyle size göstereyim arkadaşlar. Evet, burada Metin kardeşimiz. Şöyle görüyorsunuz. Şekil, şemal bu. Karşı dağlar, karşı tepeler hep otlat, e, kazların mera otlama bölgesi. Bu kadar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar söylüyorum, Bulut Farm kanalıma bütün abonelerimi bekliyorum. Saygılar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.